İyi günler değerli Sonsöz TV izleyicileri. Ben Elif Nur Taymur. Tarihler 30 Haziran Perşembe 2022'yi gösterirken gündemden önemli haberlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Batman'da evden çıktıktan sonra kayıplara karışan ve psikolojik sorunları olan 40 yaşındaki kadından 4 gündür haber alınamıyor. Görenlerin, duyanların Batman Sonsöz TV ile iletişime geçmelerini buradan rica ediyoruz.
40 yaşındaki Gülnaz Özel 4 gün önce ailesinden habersiz dışarı çıktı ve bir daha eve dönmedi. Psikolojik sorunları olan kadını sokak sokak gezerek her yerde arayan ailesi, onu görenlerin 0545 812 85 34 numaralı telefonlardan bize ulaşmasını istiyoruz dedi.
Batman Petrolspor'un mücadele edeceği TFF 2. Lig'in 2022-23 sezonu gruplarında yer alacak takımlar belirlendi. Petrolspor beyaz grupta mücadele edecek.
TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta 20, Beyaz Grup'ta 19 takım yer alacak. TFF 2. Lig'de müsabakalar 27-28 Ağustos'ta başlayacak ve 29 Nisan 2023'te sona erecek. Beyaz Grup'ta Afjet Afyonspor, Amed Sportif Faaliyetler, Anagold 24 Erzincanspor, Ankaraspor, Arnavutköy Belediyespor, Batman Petrolspor, Bayburt Özel İdare, Biteksen Düzcespor, Bursaspor, Çorum FK, Esenler Erekspor, Eşin Grup Nazilli Belediyespor, Isparta 32 Spor, İnegölspor, Menemen Spor, Sivas Belediyespor, Soma Spor, Şanlıurfa Spor, Tarsus İdman Yurdu yer alacak.
Batman İl Tarım Müdürlüğü, 2 günlük Batman ilinde yağlı tohumlu bitkilerin üretiminin yaygınlaştırılması çalıştayının startını verdi.
İlimizde ekimi yapılmayan ancak ekonomik getirisi yüksek yağlı tohumlardan ayçiçek ve kanola kolza ekiminin özendirilmesi amacıyla Vali Ekrem Canalp'ın talimatıyla Batman ilinde yağlı tohumlu bitkilerin üretiminin yaygınlaştırılması çalıştayı düzenlendi. 2 gün sürecek çalıştayda ilimiz ekonomisine yüksek katma değer kazandıracak ayçiçeği ve kanola üretimini özendirme konuları ele alınacak.
İYİ Parti İl Başkanı ve Milletvekili adayı Kısmet Çelik, Dünya Emekliler Günü'ne ilişkin yaptığı açıklamada, ömrünü çalışarak geçirip son zamanlarını huzur içinde geçirmek isteyen emeklilerimize şükretmeyi değil emeklerinin karşılığını verin ifadelerini kullandı.
Çelik, Dünya Emekliler Günü'nü kutlarken bugün emeklilerimizin %80'i açlık sınırı altında aylık almakta. Emekliler bu zor şartlarda hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Ülkemizin kalkınmasına değerli hizmetler yapan, alın teri döken emeklilerimize en iyi hayat şartlarını sağlamak sosyal devlet anlayışının da bir gereğidir dedi.
Batman Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü 30 Haziran Koruyucu Aile Günü'nde koruyucu ailelerin ve çocuklarıyla kortej yürüyüşü düzenledi.
Turgut Özal Bulvarı'nda düzenlenen yürüyüşün ardından parkta koruyucu aile şenliği düzenlendi. Programda konuşan Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ekrem Canalp, Batmanlılara sesleniyorum. Kendi yuvalarında iki evlatları varsa yanlarına bir çocuğu daha koruyucu aile olarak yanlarına alabilirler. Böylelikle bir evladımıza daha sıcak bir aile desteği sağlamış olurlar. Bir evlada yapmış olduğumuz katkıyı da hem devlet hem de toplum takdir edecektir. Biz devlet olarak koruyucu aile modeliyle gereken maddi imkanı sağlıyoruz dedi.
Şahmar Batman'da 9. şubesini GAP Mahallesi Sih çevresi yolunda hizmete açtı.
60 kişilik istihdamın sağlanacağı yeni şubenin açılışı Batman İl Müftüsü Nihat Kök'ün duasıyla yapıldı. Açılış programına İşkur Müdürü Besim Eviz, Esnaf Odası Başkanı Mehmet Sıdık Çiftçi, Toptancılar Derneği Başkanı Süleyman Emek ve Yönetim Kurulu Toptancı Esnafı MÜSİAD Şube Başkanı Avukat Alaaddin İraz, BATSO Yönetim Kurulu üyesi Bayram Demirhan katıldı. Şahmar Yönetim Kurulu Başkanı Şah Taşkıran, Batman'a hizmet etmekten mutluluk duyduklarını söyledi.
Batman Valisi ve Belediye Başkan Vekili Vali Ekrem Canalp, Cudi ve Petrol mahallelerinde belediyenin yaptığı parke taşı döşeme çalışmalarını inceledi.
Vali Canalp inceleme sonrası mahalle sakinleriyle bir araya gelerek taleplerini dinledi. Çay eşliğinde vatandaşlarla sohbet eden Vali Canalp, objektiflere samimi pozlar verdi.
Türkiye Emekliler Derneği Başkanlar Kurulu toplantısı Ankara'da yapıldı.
Türkiye Emekliler Derneği Genel Merkez Denetleme Kurulu Başkanı ve Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen'in de katıldığı toplantının sonuç bildirgesi açıklandı. Başkan Ekmen yaptığı açıklamada 2021 yıl son çeyreğinden itibaren yeni ekonomik programla birlikte döviz kurları ve enflasyonda yaşanan yüksek artışlar topluma hayat pahalılığı olarak yansımıştır. Bu süreçte emeklilerimiz zorunlu harcamalarını ödemekte güçlük çektiğinden emekli aylıklarına iyileştirme yapılmasını talep ediyoruz dedi.
Batman Düşünce ve İnanç Özgürlüğü Platformu, Batman Havalimanı'nda seferleri azaltılmasını eleştirdi.
Batman Düşünce ve İnanç Özgürlüğü Platformu, Haziran ayı olağan toplantısını İlim Yayma Cemiyeti'nde gerçekleştirdi. 4 konuya yer verilen sonuç raporunda yaz sezonunun başlamasıyla Türk Hava Yolları'nın Batman'a uçak seferlerinde azaltma kararı, ulaşımdaki sıkıntılara bir darbe daha vurmuştur. Yıllardır İzmir ve Antalya'ya direkt uçuş yapılmayan şehrimizde İstanbul seferlerinde de kısıtlamaya gidilmesi Batman'a yapılacak en büyük kötülüktür denildi.
Batman Belediyesi Personel AŞ'ye 97 işçi alınacak.
41 kişilik otobüs şoförü alımı için 36 yaş sınırı, D sınıfı ehliyeti, en az ilkokul mezunu, SRC1 veya SRC2 belgesi şartları aranırken müracaatlar ise 18-22 Temmuz'da alınacak.
Park ve bahçe işlerinde çalıştırılacak 40 beden işçisi için 36 yaşından gün almamış olmak ve en az ilkokul mezunu olmak şartları aranırken, müracaatlar ise 25-29 Temmuz'da alınacak. 5 iş makinesi operatörü alımı için 36 yaşından gün almamış olmak, en az ilkokul mezunu olmak, G sınıfı ehliyet ile iş makinesi operatörlüğü belgelerine sahip olmak şartları aranırken, 2 elektrik ustası için de en az Endüstri Meslek Lisesi veya ön lisans elektrik ve elektronik bölümlerinden mezuniyet şartı isteniyor. Ayrıca en az ilkokul mezunu ve yaş sınırı 36 olan 3 boru kaynak ustası, 3 sıhhi tesisat ustası, 3 inşaat boya ustası da belediye personel AŞ bünyesinde alınacak. Başvurular Akyürek Mahallesi'nde Personel AŞ yapılacak.
Batman Belediyesi, Salih Özdemir Parkı'nda bulunan taziye evini tadilata aldı.
Fiziksel koşullardan ötürü kullanılamaz duruma gelen Sofi Özdemir Taziye Evi, Batman Belediyesi tarafından tadilata alındı. Ferah ve kullanılabilir bir ortam oluşturulması için çalışma başlatan ekipler, kadın ve erkek bölümlerinin girişlerini de ayırmayı planlıyor.
Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği Batman Şube Başkanı Mehmet Selman Nasıroğlu, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye şampiyon Batman Petrolspor'un formasını hediye etti.
Askom Batman Şube Başkanı Mehmet Selman Nasıroğlu, İl Sekreteri Mustafa Vural ve Dış İlişkiler Başkanı Nihat Özdemir, Kayseri'de 4. Kültepe Ekonomi Zirvesi toplantısına katıldı. Nasıroğlu, 26 yıl sonra 3. Lig'de şampiyonluk yaşayarak 2. Lig'e yükselen Batman Petrolspor'un formasını Bakan Nebati'ye hediye etti. Bakan Nebati, şampiyon Batman Petrolspor'u tebrik ederken 2. Lig'de başarılar diledi.
Günün önemli olaylarından derlediğimiz ana haber bülteninin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.